Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Erangel oynayacağız. Videoyu tamamına kadar izleyip abone olup like atarsanız çok sevinirim. Maçımıza hızlıca başlayalım. Geçen yorumlarda birisi VS gel lan bot, anca bot vuruyorsun demiş. Ona VS videosu gelecek. Bekleyin. Akşama doğru geliyor video sonunda. Yani öyle. Kanalımız gitgide büyüyor. 70 video yaptık. 6 abone olduk. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gittiğimiz için bize bir ödül verin. Ödül ne biliyorsunuz mu? Win almak. Win almak olsun ödülümüz. Çünkü bu kademede hiç win alamamaya başladım. O yüzden abi ya da kardeşim nerelisin derseniz yani S58 YAAVUZ, yani Sivaslıyım. Sivaslıyım, anladınız mı? O kadar. Yaşın kaç, ismin ne derseniz ismim yazıyor ismimde. Oyun isminde yazıyor ismim. S58 YAAVUZ al. Ne yazıyor? Puma 1 2023 PMGC. Yani biz oraya giremediğimiz için kötü oluyor. Biz niye giremiyoruz PMGC C C C Y. Bir tane videomuzu 350 değil 105 izlenme yaptığımız için çok teşekkür ederim. Bir tane videomuz 105 abone, 105 abone diyorum. Kafam karıştı. 105 izlenme aldığı için size çok teşekkür ederim. Burada açılır mı? Arkadaşlar yanlışlıkla erken açtım. Çok kötü oldu bu. Adamlar silah aldı kaptı. Adamlar tarıyorlar, ben daha buradayım. Hızlı hızlı hızlı.
Oo, her yerden sıkıyorlar. Her yerden sıkıyorlar da bizim lootumuz da yok hiç. Adam aldık şansa bana. Ya. Ben bir kit basayım ya. Kit çıkmadı. Aa! S2G'ye girmeye çalışıyorum. Gün 4 oldu bu da. Toki'ye atlayalım. Toki. Ya da Pochinki'ye atlayalım. Ya da buraya atlayalım. Ya da direkt Pochinki'den oraya gireriz. Lootumuz çünkü yok. O yüzden gitmemiz lazım oraya. Erangel'la Pochinki'ye de gitmek yani. Eskiden kabus olurdu da şimdi yok. Ha. Zirvede Pochinki'ye gitmek direkt ölüm demek. Şu adamı bir alayım. Aldım, iyi. Uzisi varmış, alalım. Ver bakayım şu Uzi'yi bana. İşaretle şurayı. Bin direkt, bin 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 bas. Ya bana ne? Bot galiba. Birileri vurur, bana ne? Ben şuraya doğru gidiyorum. Benzini yeter galiba. Benzini yeterse iyi olur çünkü bizden başka birileri de gelmiş olabilir oraya. Ne güzel araba sürüyorum ya. Başkaları değil, herkes yetişir böyle sürersem ben. Uça uça gidiyoruz.
Burada bir yer yok ama. Nereden gideceğiz la burada? Şöyle gideceğiz. Köprü var. Şuradan. Burada iki oyuncu var. Bana ne girek? Bot vardır büyük ihtimalle. Buraya kimse gelmemiştir. Şuradan direkt girelim şuraya. Bir tane bugi bulursak alayım. Çünkü bugiler daha hızlı gidiyor Toroslardan. Benzin alsa mıydım ya? Ulan. Neyse, yeni araba buluruz biz. Ben böyle sürürsem herkes yetişir ki. Etkinliğe. Biz de araba sürmeyi bilmiyoruz. Daha nereye gideceğiz biz? Bas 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 bas. 1500 metre ne? Ben ta Pochinki'deyken 2300'de. O kadar yol geldim ben. Geldim işte. Anladınız siz. 1200 metre girer misin koçum? Ha. Şuradaki yola gidelim. Orada araba alak. Araba var değil mi? Araba var şurada, var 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 var. Kaç metre? 142 metre, koş. Araba geliyor. Gördüm, aldım. Loot'una bakalım hızlıca şunun. Gidelim. Cam basalım. Koş. Koş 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 koş. Bas gidelim. Bas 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 bas. Bas, adamlar gelecek. Bas. Ya yürü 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 yürü. Kaç bırak şunu da öldür, AFK bu. Yenilmez. Li 58 11. Şuradaki adam diye seyrederseniz o motor. Hop bura uçurum. Mış. Ben de bilmiyordum, yani öğrendik.
Şuradan bir geçelim. Şurada uçarak oraya girer miyim? Arabayı sıkıntıya sokmayarak giremeyiz oraya. O yüzden böyle düzgünce sürelim. Bas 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 bas. Uça uça gireceğim. Uça uça. Ben uça uça gireceğim demedim mi? Dedim. Tapları yere batırdım. Tapları yere batırdım. Yeniler bilmez. Eskiler ostur ostur ağlar. Şöyle al. Yile. <laughs> Yilek. Yilek. Bence de yelek yanlış. Yilek doğru. Koş. AVM P90 ver ne olur. AVM P90 ver ne olur. Ne olur. Birisi daha geldi ha. Üste bakarsanız haritaya. Orada iki kişi gözüküyor diyor. P90 AKM verdi. Arkaya gidelim. Arkadan da bir şey veriyor bazen. Vermedi bir şey. Ben şu gelen adamı bir vurayım. Geçeriz başka yere. Şuraya da gidelim hızlıca bence ya. Arabaya alak gidelim oraya da. Koş. Yürü yürü. Şu içerideydi ya. Yanlış gösteriyor bu GPS, MPS nedir neyse. Şuradan girek ya direkt. Adam da neredeyse iyi saklanmış. Araba burada. Bas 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 bas. Bu ne?
İyi oldu iyi. Loot'a bakalım. MG var diye gözüküyor, yok. Yürü yürü yürü. İşaretlediğimiz yere uça uça gidelim. Şu bugiyi alalım. Tamam iyi. Bunun benzini full. Şuradan geçecek direkt işte. Yoldan mı gideceğiz be? İstanbul beyefendisi miyiz biz? PUBG beyefendi. Bir saniye arkadaşlar, ben bir ışığı açayım. Siz yoksa göremezsiniz. Sonra sıkıntı bakıntı olmasın da. Şu öbür etkinliğe gidelim. Basa basa. Uça uça. Şurada adam var galiba, onu da alayım. Yok, burada adam yokmuş. 3300 metre ben nasıl gideyim? Aha adam var. Yani bot var daha doğrusu. Ah çıktı. Oo, hiç bir lootta bir şey yok ki. Lootlarla hiçbir şey yok. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.